Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Melis'ciğim, ben mi yanlış görüyorum yoksa Serkan'ın eski flörtlerinden bir kısmı burada mı?
Gözünden de bir şey kaçmıyor bakıyorum.
Hmm, sevgili olduğunuzu hepsi görsün istiyorsun.
Ee senin kadar olamasak da biz de az değiliz herhalde.
Sen beni geçtin, kabul et.
Ay, yok yok o kadar uzun boylu değil. Yani kimse senin gibi olamaz.
Aa, iltifat ediyorsun.
<laughs> Mersi. Bu Serkan'ın asistanı Burcu'ya ne diyorsun peki? Yani şöyle bir yakınlaşmaya çalıştım ama beceremedim. Yani uyanık bir şeye benziyor.
Öyle mi? Hiç fark etmedim.
Fena bir tip. Ben anlarım. Neyse bakacağım bir şeyler. Nejat'la nasıl gidiyor? Var mı yeni bir şeyler?
Yani onu ürkütüp kaçırmamaya çalışıyorum aslında. Sabırla sakin sakin bekleyeceğim.
<laughs> Bu otelin de çok güzel odaları varmış diye duydum.
<laughs> Alemsin Melis.
<laughs> Hah, geldi bizimkiler.
Vallahi geldik, inanamıyorum şu an.
Vallahi geldik artık geri dönüş yok.
Ben bir şey söyleyeceğim. Sen şu şeyini yaptın değil mi? Mektubunu aldın değil mi? Çünkü aa mektubum yok falan tam senlik hareket aşkım.
Doğru. Peki. Yanımda.
Şimdi çok sakin böyle dimdik böyle hmm diye böyle güvenliğe bakmadan gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
İsim neydi hanımefendi?
Nejat Yılmaz.
İsminiz Nejat Yılmaz mı?
<laughs> Hayır be. Salak Suna ben, Suna Doğan. Nejat'ın, e, Nejat benim kocam sayılır. Kocam gibidir.
Burcu Eren.
Yalnız isimleriniz listede yok. Alamıyorum. İyi geceler.
Ha, yanlış isim. Sahteyi söyleyecektim kızım.
<laughs> Sahte karıştırmaz derim bence şu an ama neyse.
Aylin Yılmaz Kaya. Aylin Kaya Yılmaz. Bak karısıyım Nejat'ın.
Ay.
Var orada karısıyım Nejat'ın.
Hanımlar kusura bakmayın yardımcı olamıyorum. Yolu kapatmayın lütfen.
Aa.
Aa, ama yani sen niye bana inanmıyorsun kardeşim? Ben karısıyım diyorum, yalan mı söylüyorum? Aylin Yılmaz ben ya.
Ay.
Aa, al. Al şimdi. Al.
Ne ya?
Ah.
<laughs> Sunacığım o senin kimliğin değil mi aşkım? <laughs> Ona bakmayın.
Yalnız burada Suna Doğan yazıyor.
Tamam.
O kadar haklısınız ki.
Sen...
Neyse al bizi. Bak kocam bekliyor. Bu nasıl bir ayıp ya? Sen beni burada böyle bırak... Olmaz. Kocam bekliyor. Evet ya.
Yani girelim içeri hiç fark etmez yani.
Vallahi.
Artık öyle de böyle de.
Bu ben Nejat Yılmaz'ın karısıyım diyorum sen.
Burcu Eren ne bakımından?
Burcu.
Burcu Eren ne bakımından?
<laughs> Kocam.
Sizin ne işiniz var burada?
Nejat Bey.
Hanımefendiler benimle. Ee, bir problem mi oldu?
Buyurun Nejat Bey. Ee, hanımefendinin kimliği, kusura bakmayın.
Pardon, pardon. Selam.
Aylin? Geleceğini bilmiyordum.
Ne sevindin değil mi beni gördüğüne?
Burcu hayırdır?
Hayır, hayır. Yani Aylin Hanım'ın davetlisi olarak geldim. O yüzden hayırlı geliş.
Evet evet ben davet ettim. Kendimi de ben davet ettim. Çünkü kocam burada, ben neden burada olmayayım dedim değil mi kız?
Ay.
E çok tatlılar ama.
Ben aslında buraya senin için geldim.
Öyle mi? Nereden esti?
Mektup. Sen seversin mektupları. Belki bu akşam ben de bir tane okurum. Ve o sırada senin de orada olmanı çok isterim Hande. Böylece olmuşla Ezi'yi görürsün.
Aylin'cim ne oldu? Ben bir şey mi kaçırdım?
<laughs> Ya sen bütün gerçekleri kaçırdın, haberin yok ya.
Aylin, şu anda biraz saçmalıyorsun gerçekten.
<laughs> Ama en azından yalancı değilim senin gibi.
Ne demek şimdi bu?
Hande ne diyor bu sana?
Çok özür dilerim. Bu değil, Aylin Hanımcığım diyeceksin.
Nejat burası biraz fazla ısınmadı mı?
Yok mu ya bir şey?
Hop.
Aylin'cim sen bırak onu istersen. Biz seninle bir lavaboya gidelim.
Aa, dur. Yok ben önce onu içeyim ondan sonra gidelim.
Aylin lütfen.
Hmm, hayır ya. Dur. Hiçbir şey olmadı bence. Hemen onu...
Önemli değil, halledeceğim ben. Bırak sen.
Yaptım yaptım ben de.
Aylin'cim lütfen halledeceğim diyorum. Bak şimdi çıkarıyorum ceketimi.
Hı.
Buraya asacağız. Kuruyunca tekrar giyeceğim, tamam mı?
Ben yapsaydım. Peki.
Serkan.
Ver, ver, ver.
Gel biz seninle lavaboya gidiyoruz.
Hı.
Ben içecek bir şeyler alacağım.
Harika enerjiler alıyorum ikinizden. İlk hamleyi kim yapacak acaba?
Canım ben seni birileriyle tanıştıracağım. Gelsene böyle.
Ya hadi bırak elimi ya. Bak Hande görecek, kızacak sana.
Lütfen gidip bir yüzünü yıkayabilir miyiz?
Hayır. Sen bana böyle davranamazsın.
Suna.
Bak hem sen böyle benimle uğraşınca böyle böyle senin kısmetin kapanıyor. Keza benim kısmetimi de kapatıyorsun. Anladın mı? Uy. Hakkın yok.
Sen bu hale gelecek ne içtin Allah aşkına?
<laughs> Limonata.
Limonata.
<laughs> Hadi iyiyim o yüzden bırak beni.
Hadi gel yüzünü yıkayalım, sonra da bana neden geldiğini anlat.
Birincisi, yüzümü yıkamak yok. Yüzümü yıkarsan ayılırım, sana söyleyeceklerimi söyleyemem, kaçarım. İkincisi, yüzümü yıkamak yok.
Onu söyledim.
<laughs> İkincisi, ha, ikincisi sana neden geldiğimi söylemeyeceğim. Hemen göstereceğim ya. Bak burada. Çantamda, çantam masada.
Aylin'cim iyi misin sen?
Ha, geldi ya gene. <laughs> Çok iyiyim. Sen mi bana soruyorsun iyi misin diye?
Yapma böyle ne olur. Bak seninle lavaboya gidelim. Hem elini yüzünü yıkarsın hem de sen benimle konuşmak istiyordun değil mi?
Hı, benim sana iki çift lafım var.
<laughs> e, Nejat biz lavaboya gidip döneceğiz.
Hı hı.
Emin misiniz?
Eminiz eminiz. Biz iki kız birbirimizin saçını, başını, yüzünü yıkarız beraber değil mi? Hadi.
Hadi canım gel.
Hadi.